Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Lanet olsun. Lanet olsun.
Teşekkür ederim.
Ayşen!
Savaş rahat bırak.
Çekil önümden.
Rahat bırak.
Çekil! Ayşen. Ayşen dinle beni. Ayşen beni dinle.
Bırak beni! Bırak beni!
Savaş çık dışarı. Karışma. Çık! Karışma! Ayşen dinle beni, ben bir şey yapmadım.
Yalan söylüyorsun.
Ayşen bir şey yapmadım.
Gözümle gördüm ya. Niye yalan söylüyorsun hala?
Ayşen ben bir şey yapmadım.
Beni hiçbir şey ilgilendirmiyor artık. Duydun mu? Git buradan, git!
Ayşen.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun sen? Çık dışarı. Fatih bunu çıkar buradan. Çık dışarı.
Ayşen ben bir şey yapmadım.
Çık dışarı!
Aa, ne oluyor burada?
Ayşen ben bir şey yapmadım.
Savaş çık! Çık! Savaş! Çık.
Ayşen!
Ayşen. Ne oldu Ayşen? Yüzün attın.
Ayşe.
Siz haklıydınız.
Savaş ayakta duracak halin olmadığı için sana karşılık vermiyorum. Hadi çek git buradan.
Karışma.
Bak nasıl yaptın, nasıl becerdin bilmiyorum. O kızı nasıl bu hale getirdin hiçbir fikrim yok. Ama ne yaptıysan sonunda zoru başarmışsın. Bravo. Ayşen'i kaybettin.
Hiçbir şey yapmadan. İlk defa hiçbir şey yapmadan kaybettim.
Al canım, iç şunu biraz.
Hadi iç Ayşen.
Ayşen'cim, bize ne olduğunu anlatmayacak mısın?
Ata Bey siz haklıydınız galiba derken...
Üftade hiç sırası değil şimdi, biraz rahat bırakalım.
Benim yüzümden oldu. Benim aptalım, benim körlüğüm yüzünden.
Feride, biraz yalnız bırakalım istersen. Hı?
Ayşen! Ayşen iyi misin?
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım! Ben yapmadım. Ben yapmadım!
Savaş! Savaş! Savaş ne oldu oğlum? Abi. Oğlum! Savaş ne oldu? Ne oldu? Abi. Abi ne oldu söyle bize.
Ayşen! Aç şu kapıyı bak, korkutuyorsun bizi.
Ne yaptın kızıma? Ne yaptın pislik herif? Tehdit mi ettin? Şantaj mı yaptın?
Ayşen içeri girmek istiyoruz. Açar mısın lütfen şu kapıyı?
Yoksa... Yoksa...
Ata nereye?
Ben bir şey yapmadım.
Savaş, Savaş neyi yapmadın? Neyi yapmadın?
Savaş. Oğlum gel gel şuraya oturalım biraz ha. Gel konuşalım biraz. Ha? Hadi gel. Gel konuşalım biraz. Gel canım. Gel. Gel canım. Anne silah var anne. Anne dur. Rezan Hanım. Anne dur.
Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
Ne yaptın ona?
Polis çağır. Çabuk.
Kızıma ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
Yalan!
Ata. Ata bak. Bak Ata yüzüğe bak. Ayşen'in yüzüğü bu. Nişanı atmış. Kızın kurtuldu. Kız kurtuldu Ata. Ata lütfen. Lütfen bak onca yılın hatırı için lütfen yapma Ata. Savaş. Savaş. Savaş.
Sen Ata Katiboğlu. Eğer bu işin arkasında sen varsan, eğer o kızı benim yatağıma sen soktuysan, eğer bunlar senin oyununsa, şimdi o tetiği çek ve benim kafama sık. Yoksa sana yemin ederim, bugün beni öldürmediğin için pişman olursun.
Sefil herif.
Anne. Anne tamam. Tamam bak geçti. Tamam geçti. Sakin ol.